Günaydın arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yine bir video hazırladık. Onun hakkında birazcık bilgi vereceğim sizlere. Balık videosu, alabalık avı ile ilgili. Biz işte burada yaşadığımız şehirden yaklaşık arabayla yarım saatlik bir yere gidiyoruz. Buradan çok büyük bir nehir geçiyor. Otra Nehri. Onun devamı aslında, yani onun biraz daha yukarısına doğru gidiyoruz. Direkt nehirde avlanmıyoruz ama enteresan bir yapısı var o bölgenin. Nehir karanın içerisine doğru bayağı böyle bir baloncuk oluşturmuş ama çok büyük, yani göl gibi kocaman bir yer. Biz orada avlanıyoruz. Av sırasında da izah etmeye çalıştım. Ne göl ne nehir, böyle garip bir yer orası. Orada zaten iki tür balık yaşıyor işte, alabalık bol miktarda alabalık var. Bir de hobbor diye bir balık türü var. Söylemiştim size daha önce herhalde. Bizim sazana benziyor biraz tadı. Yine böyle pullu, biraz kılçıklı. Yani eti güzel ama biraz zahmetli böyle. İşlemesi, hani temizlemesi falan. Alabalık tabii bizim için best. Yani o bir numara. Hem görselliği hem böyle avlanma zevki hem de lezzeti tabii ki başka yani alabalık. Tabii biz genelde aynı tür balıkları avlıyoruz şu an çünkü aynı yere gidiyoruz sürekli. Santiago diye bir arkadaşım var zaten, o görüntülerde hep onu görüyorsunuz. Santiago çok çok düzgün, çok kaliteli bir insan. Ekvatorlu ama buradan evli. Yani Norveçli bir eşi var. Ailecek çok iyi insanlar. Biz onlarla çok takılıyoruz zaten. Balık konusunda çok iyi. İşte bal konusunda, arıcılık konusunda çok iyi. Sağ olsun bana o konularda hep destek oluyor. Yani ben balık avlanmayı daha önce de anlatmışımdır belki ama çok istiyordum, çok seviyordum. Zaten kendim biyoloğum. Sürekli belgesellerde izliyordum. Alaska'da balık avı, Norveç'te balık avı şeklinde. Yani nasip oldu. Yani işte burada artık kendim avlayabiliyorum. Kendim bizzat çıkıp bu işi yapabiliyorum. Tabii hiçbir şey kolay değil. Hiçbir şey böyle birden öğrenilmiyor. Hele ki balıkçılık meselesi apayrı bir şey. Deniz balıkçılığı, tatlı su balıkçılığı. Ben yavaş yavaş öğreniyorum. Çok zevk alıyorum. Çok hoşuma gidiyor bu işi yapmak. İş dediğim yani hobi diyelim. Dediğim gibi şu an araçla nereye kadar gidebiliyorsak işte oralarda avlanıyoruz ama hani benim idealim tabii ki başka bölgelere gidip başka tür balıklar avlayıp mesela somon avı. Yani somon avı zaten bu işin zirvesi. Ve ben böyle hani tutup işte deniz oltalarımı alıp nehrin kenarına gidip böyle işte şortumu giyip somon avlamak değil yani. Ben hani bir işi yapıyorsam hakikaten onun Hakkını vermek isterim her şeyle. Bugün Norveçliler bu işi nasıl yapıyorlar? Hakikaten baktığınızda kıyafetleri özel, işte oltaları özel, teknikleri farklı teknikler uyguluyorlar zaten. Bunların hepsini çok öğrenmek istiyorum ama ya birdenbire de gidip oralarda da karizmayı çizmenin çok manası yok. Ben şu an böyle normal basit balıklar nasıl avlanır, işte en azından onlarla alakalı teknikler nelerdir, usuller nelerdir, bunları iyice öğrendikten sonra ben o işe de tabii ki başlamayı çok istiyorum. Dediğim gibi burada laks, yani burada laks diyorlar. Somon avı bu işin zirvesi. Mesela Norveçlileri alabalık avlarken çok görmezsiniz. Norveçlileri işte makrel, uskumru avlarken çok fazla denk gelmezsiniz yani. Ama Norveçliler laks, yani somon sezonunun gelmesini böyle dört gözle beklerler. İşte onun avı bambaşka bir şey. Yani o balık tabiri caizse kuzu gibi balık yani. Somon dediğiniz şey böyle kocaman, yavrusu bile bizim <laughs> şu an tuttuğumuz balıkların 3-4 katı büyüklüğünde ve hakikaten ustalık istiyor. Yavaş yavaş oraya doğru gideceğiz. Umarım hep aynı tür balıkları avlıyoruz, ediyoruz. Sizi sıkmıyordur. Yani biz tabii avlanırken çok zevk alıyoruz. Sizin avlanırken o olup biten diyalogları izlemenizi de istiyorum açıkçası. Yarı böyle Norveççe, yarı işte Türkçe böyle işi götürmeye çalışıyoruz. Sağ olsun Santiago'da anlayış gösteriyor. Evet, inşallah beğenirsiniz. Yani ben güzel olduğunu, renkli, hareketli bir şey olduğunu, natürel, doğal bir şey olduğunu düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, ben hiçbir iddiam yok bu konuda. Profesyonel değilim. Ben sadece balık tutmaya gidiyorum veya işte gezmeye gidiyorum. Yanımda bir kamera götürüyorum. Sizlere de gezime ya da işte balık avıma misafir etmiş oluyorum sadece. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Oho.
Oh, ho, ho, ho. Se!
Süper. Oy oy oy.
Ah, ai, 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 ai. Og jeg tok, au. Og jeg tok den bare for å rense litt. For dette er jo på sjøen.
Hı hı.
Dette er jo på sjøen.
Ya.
Men det er jo ørret.
<laughs>
Stor ørret. Come on, Santiago. Come on.
Ne? Balık geliyor.
Nå kommer det, nå kommer det.
Oy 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 oy.
Ja.
Oy oy oy.
Åh.
Ho, süper.
Ho, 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 ho. Oi, jeg kan det ta den.
<laughs>
Og sikkert det spreller så. Skjønner du at det spreller for meg?
Ja, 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 spreller.
Og spreller. Se på den! Ah, i dag var slukdag.
Vi kalles çırpınmak.
Çırpınmak.
<laughs> Ja, çırpınmak.
Come on, come on, come on, come
Woo! <laughs> Come on!
Flue.
Flue!
Flue! Yes!
Flue! Oh! Kom igjen.
Oh, Daniel, bravo!
<laughs> Kom igjen.
Det var flue.
Ah. <laughs> Oi. Okay.
Flue. Perfekt.
Okay. Alabalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Ay. Ay.
Evet.
Woo!
Gi meg den, pass den. Send den, send den.
Sego.
Yes! Se på den, altså!
Oo, süper.
Det var sluken dag!
Güzel, bra ut.
Se på den! Velkommen, velkommen, Lyse. Du skal bli kjent. Du skal i turismetur i dag. Turismetur til fryseboksen til Daniel.
Oi, oi, oi.
Turismetur til fryseboksen. Du blir kjent med fryseboksen til Daniel og familie.
Oh. Mm-hmm. Oh, oh.
Åh.
San Diego. Come on.
Åh, det var stor!
Ja.
Flua. Flua.
Wow.
Det var flua. Hei du. Det er litt sørgelig. Men dette var tull. Dette var bare tull. Det var ikke mat. Det var bare tull. Beklager. Du blir mat. Ja.
Ja, flue. Oi, oi, oi.
Ja.
<laughs>
Cuánto siento defraudarte y me puedes despreciar. Og den flua er å.
Ah. <laughs> Ay.
Dices, I am sorry. I am not sorry.
Nei, nei.
Ja, sluk.
<laughs> Ja.
En stor sluk. Nå må du komme.
Kommer det fisk.
Nå må du komme.
Uhu.
1, 2, 3, ja.
Ja. Faen er lett.
Ja.
Lett, bare.
Nei.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Det er gress. Det er
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
Gres. Muhtemelen çimen geliyor. Balık olmasını umuyoruz ama çimen. Sanırım çimen.
Lite. Ja.
Aha!
Ja, det er det.
Huhu!
Det var ikke gress, det var ikke gress.
<laughs> Aa,
To! To av tre.
ya. <laughs>
To av tre. Det var litt rart.
Şimdi balık tutmayı bıraktık normalde. Arabaya kadar.
Ja, flua.
Ya.
Han tok begge.
Hı? Ya.
Se. Han prøvde den og flua også.
Hı hı.
Han prøvde å spise begge.
Arabaya kadar gidecektik. Dedi kaç tane tutarım dedi. 3 tane tutabilir miyim? İkisini tuttu. Süper.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the